Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, köyümüz Saray Yaylalarından Veysel Yavuz abimin yerindeyiz bugün. Burada bahçenin içerisine böyle güzel ağaçların altına fasulyelerle beraber, efendim arkada biberler, ev orada. Türlü çeşitli Rabbimizin vermiş olduğu nimetler arasında bu güzel ağacın gölgesi altında böyle bir oturma yeri efendim. Şimdi bu kadar bin bir türlü nimetler içerisinde böyle gölgelerde Allahu Teala bizleri paşa gibi, padişah gibi yaşatır da biz onu zikretmezsek olur mu? Biz ona secde etmezsek, namaz kılmazsak olur mu? Kur'an okumazsak olur mu? Olmaz. Sayısız nimetlerini ye, iç efendim. Ama ve lakin namaz vakti namaz kılma. Zikir vakti zikir yapma. Kur'an okuma, oruç tutma. Yahu insan o zaman hayvandan bir ayırt olur mu? Bir hayvandan bir farkı kalır mı ya? Dolayısıyla Allahu Teala ben ancak ve ancak insanları ve cinleri beni bilsinler, bana ibadet etsinler, bana kulluk etsinler diye yarattım. Başka şeyler için değil. Elbette ki dünyada zaten çalışıyoruz. Bir geçim için bir iş lazım. Bir tarlayı ekeceksin, bahçeyi ekeceksin. Mevla Teala'nın nimetlerinden yiyeceksin ama bunları bize veren gökten yağdırmasa, yerden bitirmese bunlar nasıl olacak? Kim verdi bunları? Allahu Teala verdi. Allahu Teala'nın ekmeğini yiyip, Allahu Teala'nın suyunu içip, Allahu Teala'nın fasulyesi, biberi, eriği, armudu, efendim lahanası, maydanozu say say sabaha kadar bitmez. Bu kadar şeyleri Mevla Teala bize verecek. Bu gölgelerde oturacağız, çay muhabbeti yapacağız. Ama Allahu Teala 5 vakit namazı farz etmiş. Gel kulum diyecek, ezan okunacak. Ben gelmiyorum, ben kılmıyorum. İnşallah, inşallah kılacağım, kılacağım. Böyle şey olur mu ya? Mezarlar, kabristanlar inşallah diyen adamlarla doldu ya. Bugün hemen şimdi. Çünkü ne zaman öleceğimiz belli değil. Dolayısıyla geldik gidiyoruz. Başımızın çaresine bakalım. Sohbet ehli olalım. Tefsir dinleyelim. Hocalarımızı dinleyelim. Bugün bir Lale Gül FM'i açsak efendim bütün sohbet var. Şimdi Kur'an dinlemeyen adam, sohbet dinlemeyen adam efendim Kur'an'dan bir haber yaşayan bir insan zanneder ki ben insanım. Zanneder ki ben adamım. Sana belki dünyada adam derler ama Ahirete gidince Allah muhafaza adam yerine koymazlar adamı yani. Namazsız, abdestsiz adamı adam yerine koymazlar. Efendi Hazretleri'nin sözü aklıma geldi. Namaz kılmayan adam insan mı sayılır? Hadi bakalım. Dolayısıyla cahilliğimizi bir tarafa bırakalım, pişman olalım, tövbe edelim. Ölmeden Rabbimize geri dönelim. Rabbimizin zaten affı çok büyük. Sınırsız ya. Yani yeter ki gelelim ya. Tamam, bu zamana kadar cahillik ettik, bilemedik ya Rabbi. Nefsimize uyduk, şeytana uyduk. Tövbe ya Rabbi, geldim, bundan sonra gücüm nispetinde senin yolunda olacağım, Kur'an'ında olacağım, namazında olacağım, zikrinde olacağım ya Rabbi. Artık ağaca bakarken seni göreceğim, fasulyeye bakarken seni göreceğim, domatese bakarken seni göreceğim, su içerken seni göreceğim. Her şeyi senden bileceğim. Zaten öyle de böyle yaşayacağım ya Rabbi. Artık tamam, sen de tut elimden, ben tövbe diyorum, beni bırakma ya Rabbi diyerek bir karar alıp yola girersek Allah'ın izniyle bu dünyada efendim yüz ak şekilde yaşanır. Efendim son nefeste de Rabbimizin inayetiyle, izniyle, ihsanıyla, hüsnü hatimeyle bir çene kapayabilirsek Rabbim nasip eylesin. Ne mutlu bize. Rabbim Celle Celaluhu onu bilen, onu tanıyan, efendim onun razı olduğu şekilde yaşayan kullar zümresine cümlemizi efendim nail eylesin. Burada hep birbirimize dualar edelim. Allah Teala bizlere bu misafirliği kabul eden abime, ailesine, evlatlarına hepsini namaz ehli, zikir ehli, ilim ehli eylesin. Ne kadar güzel misafirlik yapıyorlar, bize yediriyorlar, içiriyorlar, ikram ediyorlar. Allah'ım sen de onlara ikram eyle. Dünya ve ahiretlerini mamur eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.